Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız inşallah haliniz, satırınız iyidir. Balık iyiymiş diyorum. Şuradan tutmasam et hep geliyor, şuna bak. Tazeymiş, görüyor musun?
İyi bakalım.
Balık çok güzelmiş. Ne diyeyim biliyor musun? Ne yapayım, iki tuğla koyayım. Şu et kavurduğum saç var ya.
Hı hı.
Evde bayağı bir kokusu çıkmıyor arkadaşlar. Sobamızda şu an e, ağır yanıyor. Sobada pişmez, tavada.
Hava da çok güzel.
Hava yumuşak. He, iki hem iki dakikada şeyi yakarım, beş dakikada hemen. Sadece çeviririm içinde çıtır çıtır sıçrayan dışarı sıçrasın. <laughs> He vallahi öyle diyeceğim.
Olur bakalım, ne yapalım.
Şey yapayım da hemen iki iki tuğla koyayım. O şeyimi de güzel bir şekilde diyeyim. Balık çok güzelmiş, çıtır çıtır. Arkadaşlar gerçekten tazeymiş. Eti geliyor baksana. Taze olunca dedim, Ali dedim şu balık tazeye benziyor dedim. Bayat oldum ya arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Hem yemesi biraz iyi olmuyor. Hem de bayat oldu mu midemi benim bayağı bir yakıyor. İyi böyle bir balık yerik.
İyi bakalım.
Güzel bir balıkmış.
Arkadaşlar orada da bir alışveriş yaptık bayağı bir. Onu da Hatice Hanım'dan neler almışız. İleriki videolarımızda sizinle paylaşacağız.
Yumurtayı da unuttuk geldik. Sallana sallana.
Ee,
Hiçbir tane yumurta yok. Sabah iki tane var.
sallanı sallanı geldik diyorum ha.
He. Bunu aldık.
<laughs>
Böyle dedim orada marketten. Birine unutuverdik dedim. Bir şey var aklımda dedim. Dedim de unutturma dedim. Cifi aldık. Bulaşık deterjanımı neyin alıverdim de. Arkadaşlar hava pek güzel bugün, yumuşak. Yumuşarken dedim ben de hemen Ali şöyle şuraya kovayı canlar ocağımı hemen şöyle saç
Yüksek o yüksek. Ha? <laughs> Olmadı.
olmadı.
Daha orada bak parça var.
Hangisi?
Daha bak hemen arkanda.
Bir şeyler koymuyor.
Ha? Küçük küçük odunlardan da getir altına.
Aha. He he hemen şuraya saçımı da Bismillah. Pürüzü getirdim.
Gettim gettim.
Ha, tamam. İki odun. Altıma çevireceğim ama iki odun alacağım.
O kova kırık zaten.
Kırık olsun.
Teli gettim de açık suyla. Şöyle bir kullanma yok ya, bir şey olmaz, yanar. Şöyle hemen bir telini vereceğim. Soğuk şeyden mi alayım?
Ee, alabilirsin orada varsa.
Sen mi alacaksın? Kolayla. Ben bir odun alayım.
Tamam, sen odununu falan al.
Şu inceltelim mi?
Olur, niye olmasın?
Kırak. Yanması tez olur. Zaten balığım pişecek. Etine iki butu ne olacak?
E o kadar oduna gerek var mı? <laughs> Ee.
Yok da. Ben yaraşsana sen. Bir su getireceğim.
Neyse bidon getireyim sana yukarı.
Dur.
Eline vur eline.
Ali. Ağzını hayır aç.
Arkadaşlar ahıllanmadı yine, ahıllanmadı.
Ağzını hayır aç Ali. Ama odun da benim gibi senin gibi sert.
Beton, betonun üstünde kırsana. Betonun üstünde kır.
Senin gibi odun da sert. Betona kıymadım lan.
Bir şey olmaz betona. Sağlam beton. Demir var içinde onun.
Korkuyorum elimi. Zaten her tarafı
Keser vuruşunda hayır yok ki.
nasıl vuracağım?
Sapını uzun tut.
Anca işte. Şöyle mi diyeyim?
Ha. Keserin ağzında vurma odunu.
Sen bir su getirsene canım. Açık bir su getirirsen sevinirim. Saç, saç yıkayacağım.
Tamam getiriyorum hadi.
İyi oldu. Şimdi
İyi mi oldu? Mısır ununu ne getirdin mi?
hay o kadar ben beceriksiz miyim?
Ne bileyim, belki olabilirsin.
Tabağımı, çanağımı, tuzumu, pişirecek koyacağını hepsini getiriverdim.
Çakmak getirdin mi?
O kadar da cebimde aklım basıyor herif.
O yahanı ne biçim ekledin? Biri aşağıda biri yukarıda.
Ne? Şuna mı?
He, düzelt onu.
Ne bileyim aceleyle soğukta çıkıvermiş Hatice işte. Ne yapsın ne yapsa yeridir. Üstüne giydim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Evde kokmadansa buraya
Arkadaşlar balık evde biliyorsunuz. Korktun mu?
havada yumuşak.
Alttan ağrı tutarsan şöyle odunları.
Dur, yanar, yanarım.
Yansın yansın. Biraz ıslak herhalde, ondan geri tutuşmuyor arkadaşlar.
Odun şey kıymıklarından olaydı böyle ufak ufak. Kıymıklar ya.
Çam olsa tutuşur hemen de. Kavak olunca
Şey ya biraz yanarken e, odunun kendinden bence bu.
olabilir.
Dışarıda ıslanıyor içeri atıyor ama yine de o Odunlarımız kıyılacak. Bir güneş geleydi biliyor musun gene? Bence.
Güneş olsa olurdu. Neyse yazın kıyar doldururuz.
Dur bakayım yanmasa yeniden.
Yine yanmadı. Yine yanmadı bence.
Hı, yanıyor Ali. Acele etmeyeceğim buna. Acele yok.
Öyle mi olacak? Tamam.
Tutuşlanıyor ağır ağır. Niye acele diyeyim?
Arkadaşlar.
Ağır ağır baksana. Bu aynı mangala yaktığın gibi yapacağım. Acele etmeyeceğim. Tutuşlanıyor.
Şey mi istiyorsun şimdi?
Ne yok bir tutuşlansın hiç. Yansın da öyle koyalım.
Irmağın kenarına gidip yaksaydık ya madem öyle.
Olur bir olmaz.
Şöyle bir sofra açsaydım.
E, vallahi olurdu da. Neyse yaz gele yaparız, onu da yaparız.
Bir dahaki sefere.
Azıcık hava ısınsın. Dediğin gibi onu da yaparız inşallah. Onu da yaparız. Onu şeyden tutan balıklar var ya ırmaktan.
Hı hı.
Tutulacak. Ya tuta, tutacaksın ya da tutanlardan alacaksın. Hah, yan.
Olabilir.
Arkadaşlar hava dedim iyi, güzel, yumuşak. Güzelce ne dedik? Evde kokutmayak dedik. Çayımız da zobanın üstünde. Allah izin verirse semaveri de pakırımızı şuraya indireceğiz. Az kaldı az. Şunun şurasında iki üç ayımız kaldı. Bizimkiler kaç derece diyor Muğla'da.
on dokuz derece.
Bizimkiler arkadaşlar Seyit, Muhammed şeydeler, Muğla'dalar. Hadi aradıydı demin. Abi orada ne hava su diyor, ora bayağı bir ısıcağımış. Bizim bölgemizde sıcak baksana ya.
Yine de iyi iyi.
Ya iyi, yapacak bir şey yok. Daha ne olsun. Kar yok, kış yok daha. Bundan ötesi yalan Ali. Hah, yana koysun. Güzel güzel yanar. Bu arada da ben de şöyle boş durmayayım. Tuzunu serpeleyi vereyim. Şöyle arkadaşlar hepsini bir yine üstüne de serpeleyi verim de. Hamsi pek güzelmiş mis gibi. Arkadaşlar balığı babam çok seviyor Ali dedi de anam götüreceğim. Pişmiş diyorum götüreyim. Yoksa öbür türlü anam eve koymaz. Bağırır.
Dışarıda yakardık biz de yani.
Dışarıda mı?
Ben onun için dedim.
Ee,
Arkadaşlar dedim ki götür, babası çok seviyor. Bunu dedim Hatice dedim gel.
ben ev anladım canım. Mangal olaydı ki. Neyse şunu ver.
Annesi huylu. Hatice de huylu.
Ver ver. Bir huylu değil Hatice. İyi iyi. Buldu da bunu ama bunu ama. Pek iyi Hatice'm. Bundan iyi öte olmaz daha. Ne al huylu olsun Hatice'm. Daha bak. Oturdu güzel balığını pişiriyor, çayını ediyor, ayıklayıverdi. Daha ne yapsın Hatice'm ya? Ya pek güzel. Her şey. Mis gibi. Sıçramaz inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah.
Evet arkadaşlar. Hamsilerimiz. Hatice niye hamsileri düzgün düzgün koymuyor? Bak yandı yandı kuyrukları.
Yansın yansın. Benim amcım o o.
Tavayı da tutamaz sonra.
Yansın. Bir şey olmaz.
Yağı biraz fazla koysaydın ya.
Neyin? Ben şey yapan bilmedim. Karışayım yok onu da dedim.
Yok yok karışmam hadi.
Ne güzel arkadaşlar. Gelin beraber. Vallahi arkadaşlar. Gelin sizlere de yapayım. Buyurun. Dışarıda mis gibi şöyle hamsi. Yok ekmeğimiz de var. Çayımız da var.
Ateş bir yerden değil herhalde Hatice.
Bence de. Olsun az az içsin. Bir şey olmaz ya. Ancak.
Hacı'ya diyeceğim. Kızım böyle böyle yaptık. Gel dedim gidek dedim diyeceğim.
Ya ben tavada anladım Ali. Yalan konuşma.
E, tavada niye? Orada burada burada yapıyorsun da o, burada da sacı götürdük gideke.
Oysa onu akıl etmedim. Ben tavada pişirdik anladım. Yani. Ondan kolay ne var?
Yarın alırız o zaman bir kilo balık daha.
He, ne var yani? Ama bizim bura biraz, biraz soğuk.
İnşallah hava iyi olsun.
Onu burayla bir olmaz.
Pişenleri şu az yanan yerlere çekiyor.
Kenarlara.
O kenar çok yanıyor.
Yansın. Pişmiş götürün bir şey olmaz ya.
O soğar, sıcak sıcak pişireceğim.
Daha olsun, sıcak bir şey olmaz. Yani. Bizim bura biraz daha soğuk. Ali buraya bakarak. Oranın havasıyla buranın gibi değil. Yani.
Arkadaşlar Hatice Hanım böyle güzel güzel. Bundan sonra umarım hep pişirir bize.
Hı. Ne pişirir?
Böyle pişirin. Aslında bir tane böyle dışarı sobası yapayım sana.
Ben istiyorum zaten yazın. Benim istediğim gelen misafir işte diyorum ya. Buraya çardak olacak ya Allah'ın izniyle.
Hı hı.
Şura şöyle geniş gene böyle şuraya şu betonu şuraya büyüteceğim. Bura yazın bayağı bir bulda.
Hı.
O yüzden ben bu tarafı istiyorum. Ön taraf bu kadar şey yok. Burada yok. Gelen misafirimize, çayımıza, kahvemize. Bir de varil yapabilirsen varil yapabilirsin. Ocakla olursa ocakla olur.
Ocaklık olsun böyle daha güzel.
Yok varil de olur, bu da olur. Hangisi olursa. İyi, yanıyor ocak. Hadi. Güzel güzel pişsin arkadaşlar. Şuraya pişmiş mi?
Yeter mi? Oradan atsam mı ki ne?
Bence odun mu?
Ee,
Odun hatta sanki yanmıyor gibi Hatice.
yanıyor altı bakın.
Heh.
Yanıyor, yanıyor. Acelemiz var mı? Yok.
Yok.
Yanmadan pişsin değil mi uğraşıyor? Güzel güzel pişsin. Zaten bir kilo muydu? Balık diye bir kilo muydu?
Bir kilo he.
Köpekler yoğurdu demin. Az şeyini koydum oraya. Neydi?
Yemişlerdir onlar.
Yok yok atmadım. Göğsümle gidelim atayım.
He.
Şuradan odun nesine buradan? Odun niye böyle şeyli yanıyor?
Bilmiyorum ki.
Ben anlamadım.
Kavak yaş yaşı diye bunlar zaten.
Hmm. Var mı yanında yanıyor mu?
Var var yani.
Heh. Keşke kağıtlar atmasaydım da altına dökeydim.
Ya kağıt olur mu ya?
Ne olurdu, niye olmasaydı ya? Bir şey olmaz. Ne güzel pişti. Ağır ağır pişecek olsun. Hele ekmeğin arasına limonla çayını da doldurup getirip yiyebilirim.
Yok ya.
Koca bir kopya doldurup da.
Beraber yeriz.
Hava iyi, güzel.
Ocağın dağıldı dağıldı.
Niye öyle?
Düzgün yakmadan, düzgün kurmadan ama
Biraz şey yapıyor odundan ya.
yanar yanar.
Yanıyor ama öylesine yanıyor işte.
<laughs>
Öylesine yanıyor odunlar. Diyorum ocak diyorum geri yandı. Bazen şey yapıyor. Güzelce yanıyor. Ay. Altı güzel.
Sıcak sıcak elin yanar.
Güzel yanıyor ama altı.
Altı güzel yanıyor da bir tarafı yanıyor.
Altı güzel. Yansın. Varsın yansın.
Bak tam rüzgarına oturuyorum, o da dumanı sana geri geliyor.
Gelsin yere işte tütün yiyek bir şey olmaz ya.
Bir demin öyle demiyordum.
O kadar olacak da.
Elleme, bir tutuşlanan ocağa geri dağıtıyorsun arkadaş sen. Ondan sonra yanmıyor diyorsun.
Yanar yanar bir şey olmaz. Şunda güzel pişti.
Pişenleri öbür kenara yağın içinden çıkar.
Şöyle dursun. Şöyle dursun. Bir yandan atayım.
At.
Pişer pişer. Acele etme pişer hali. Pişeni çekeriz kıyı olmaz mı?
Olur. Yağda hemen iki dakikada kızartıyor.
Hmm. Karınca kim ne diyecek?
Hı?
Sütün doksun bana ne ya? Bana geleceğine dışarıya gitsin ha.
Ben sana yüksek yaptım Hatice dedim. Tuğlaları yan koy dedim.
Alçak koku yanmaz ki.
E?
Alçak hiç koku pınsır.
Tınsımaz da güzel olur.
Vallahi pınsır da alçak hiç yanmaz derim.
Öyle mi olur?
He yanmazdı. Bu sefer de hiç yanmaz. Olmaz.
Bir tarafı yanıyor baksın. Balık pek güzel, taze taze. Mis gibi. Yani
Arkadaşlar Hatice Hanım pişire görsün.
aşağıda dursun orada. Onu ne diyor?
Burada pişirirsin ha.
Ee, hava iyi olursa diyorum, durur.
Arkadaşlar bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Bize afiyet olsun.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelin beraber olsun arkadaşlar. Hoşça kalın canlar.